V P N, yani Virtual Private Network, sanal özel ağ, internet üzerinden güvenli ve şifreli bir bağlantı oluşturarak kullanıcıların verilerini koruyan bir teknolojidir. V P N'ler, özellikle internet gizliliğini artırmak, coğrafi kısıtlamaları aşmak ve halka açık Wi-Fi ağlarında güvenliği sağlamak için kullanılır. Peki ya V P N nedir, nasıl çalışır? V P N, internet trafiğinizi, şifreli bir tünel aracılığıyla başka bir sunucu üzerinden yönlendirir. Bu sayede, gerçek I P adresiniz gizlenir ve internet aktiviteleriniz anonim hale gelir. V P N sunucusu, sizinle internet arasında bir ara sunucu gibi davranır, böylece çevrimiçi aktiviteleriniz izlenemez ve kişisel bilgileriniz korunur. V P N, nasıl ve neden bulundu? V P N'in kökeni, bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarına, internetin yaygınlaşmaya başladığı döneme dayanır. İnternetin başlangıçta güvenli olmayan bir yapı sunması, özellikle şirketlerin ve bireylerin veri güvenliğini sağlamak için yeni çözümler aramasına yol açtı. bin dokuz yüz doksan altı yılında, Microsoft çalışanı Gurdeep Singh-Pall, V P N teknolojisinin temelini oluşturan P P T P, Point-to-Point Tunneling Protocol, protokolünü geliştirdi. Bu protokol, güvenli bir tünel oluşturarak internet üzerinden veri aktarımını şifrelemeyi mümkün kılıyordu. P P T P, V P N'in ilk uygulanabilir teknolojisi olarak kabul edilir ve bu, V P N'lerin şirketler arasında veri güvenliğini sağlamak amacıyla kullanılmasına öncülük etti.